Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta bu eşyanın nasıl alınabileceğini göstereceğim. Oyunumuzun ismi Flyprint Dünyası. Oyunu bulamayan arkadaşlarımız için oyunun bağlantı linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oyunumuz açıldıktan sonra yeşil halkalı portaldan ışınlanıyoruz. Bu portalda yüksek zıplama özelliğine sahip oluyoruz. Burada bulunan parşömenti alıyoruz. Oyun bizi başlangıç noktasına ışınlayacak ve sonra mavi halkalı portaldan ışınlanıp yüzme özelliğine sahip oluyoruz. Buradaki alana geldikten sonra gölün içindeki parşömenti alıp tekrar yeşil halkalı alana gitmemiz gerekiyor. Buradaki kristalleri yüzde elli beş olasıya kadar toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Haydin beraber toplayalım. Kristalleri yüzde elli beş topladıktan sonra oyunun başlangıç noktasına ışınlanıyoruz. Sonra mavi halkalı portaldan tekrar geçiyoruz ve burada da aynı şekilde kristalleri topluyoruz. Burada da yüzde elli beş topladıktan sonra oyunun başlangıç noktasına tekrar ışınlanıyoruz. Bu kez turuncu halkadan geçiyoruz.
Bu harita bize hızlı koşma özelliği kazandırıyor. Bu haritadaki parşömentimizde burada arkadaşlar parşömenti aldıktan sonra başlangıç noktasına ışınlanıyoruz. Bu haritaya tekrar gelip yüzde elli beş kristal toplamamız gerekiyor. Bu haritada da yüzde elli beş topladıktan sonra başlangıç noktasına tekrar gelip son kez mor halkadan ışınlanıyoruz. Ve hediyemiz envanterimize geliyor arkadaşlar. Haydin birlikte nasıl bir event olduğuna bakalım. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.